Merhaba, ben Çağrı Ergün. Çağrı Ergün'le Kısmetse Olur. Yakında başlıyor. Haydi götü olanlar ekran başına.
Yeni sezon, evet.
Selam, ben Aylanur Tekcanlı. 23 yaşındayım, ticaretle ilgileniyorum.
Ne ticaret yapıyorsun ya?
Aradığım adam bana kedi gibi, dışarıya aslan gibi olmalı. Kısacası içeriye huzur, dışarıya karizma vermeli.
Ablacığım bak sürekli iç dış iç dış bir şeyler deyip duruyorsun insanların bilinçaltına.
Karanlık sokaklarda büyüdüm.
Karanlık sokaklardan büyüdün. Hangi belediye?
Aşkın kuralını değiştirmeye geldim. Kural artık benim.
Aşkın kuralını nerede değiştiriyorsun sen? Aşkın kuralını.
Abi herkes bu kelimeyi söylüyor.
Aşkın kuralı ne amına koyayım sen değiştiriyorsun aşkın kuralını? Ruj sürmeli. Ruj sürmeyi seviyorum.
Ben Beliz Kılıçarslan. Milano'da yaşıyordum ama İstanbul'a gerçek aşkı bulmaya geldim ve
Bir dakika bir dakika. Milano'da bulsaydın gerçek aşkı. Daha gerçek bir aşk Milano'da vardır bence. Cemal bu dans...
Merhaba, ben Buket, 22 yaşındayım. Dans ve pilatesle uğraşıyorum.
Yaşlar gerçek mi ya acaba?
Yani çok kükremeyin, miyavlatırım.
Aşkın tanımını yazdım, cesareti olan okusun. Yani çok kükremeyin, miyavlatırım.
Kafiye yok abi.
Kafiye de yok ki.
Aşk sadece heyecan değil, cesarettir ve o cesur
aşk heyecan
kişi bulmaya geldim.
Hani seninle aşk yaşamaya cesaret mi edemiyorlar Fatih? Bunu mu anlayalım?
Bir erkekte çok fazla kriterim yok ama bir zahmet yakışıklı, zengin, uzun boylu ve sakallı olsun.
Hiç kriterin yokmuş ama <laughs> Ama bak biraz kriterin olsun kızım.
Bir zahmet mi?
Bak bu kadar kritersiz olma. Sıfır kriter de katılınmaz.
Buraya dişi aslanım bulmaya geldim.
Oğlum bu kadınları böyle kandıracak bak bu. Sen de dişi aslansın, ben aslanım, sen de dişi aslansın, o yüzden seni seçiyorum. Orada kızlar da ay ben dişim aslanım deyip tav olacaklar.
Merhaba, ben...
Merhaba, ben Big Five'a başvurmuştum. Oraya geçemedim, o yüzden buraya geldim şimdi. Hazır mısınız?
Sakın sabrım güçsüzlük sanma. Ben sakinliğimle güçlüyüm.
Daha seni tanımıyoruz ama sabırlı bir insan mısın onu da bilmiyoruz.
Unutmayın, oyun varsa oynarım ama asla gönül işiyle blöf yapmam.
Bunu unutmayacağız. Bunu bu program boyunca hep hatırlayacağım. Aha!
Aha!
Selamlar.
Bu sezonun Erol'u.
Ulan klozette fotoğraf çekilmiş ya. Ha klozet değil bu. İşte böyle sıçıyorum. <laughs>
Klasik aşklardan sıkılanlara merhaba.
Eli cebinden de çıkmıyor.
Bir dakika bir dakika. Klasik aşklardan sıkılanlara merhaba. Klasik aşklardan sıkılanlar bu abiye yazabilir.
Psikolojik danışmanım ama psikolojinizi bozmaya geldim.
Vav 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 diyorum sadece. Vav vav vav. Merhabalar, ben Çağrı Hayat Koçum, hayatınızı sikmeye geliyorum.
Buraya sessiz.
Annemin kriterlerine uygun bir gelin adayı arıyorum.
O annemin kriterlerine göre.
Bok yedik o zaman. <laughs> Bok yedik o zaman.
Kimseyi kandırmam. Herkes görmek istediğini görür. Ama unutma, şeytan da bir melektir.
Wow, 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 wow. Aha.
Bu ne?
Oo.
O pantolon ne abi?
Matematik öğretmenliği yaptım. Şu an gayrimenkul danışmanı.
Matematik öğretmenliği yaptım derken arka plana bir baksana.
Dışarıdaki düğmeler ne? Meme ucuna mı denk geliyor?
Oğlum lan harbi.
Bak bak sayılar geçiyor. Matematik öğretmenliği yapmış ya.
Matematik öğretmenliği yaptım.
Sanki bana Matrix'ten kurtuldu.
Merhaba, ben Su Yıldız. 23 yaşındayım, modellik yapıyorum.
Su Yıldız 23 değilsin. <laughs> Birbirimizi kandırmayalım. <laughs>
DJ'lik yapıyorum.
Bu ergen bu ya.
Ufukan biz seni hiç oylamayalım.
Kalbimin ritmine göre birini arıyorum. Benimle dans etmeye var mısın?
Canım bende ritim bozukluğu var. Hiç ben almayayım. Hiç almayayım. İçeride konuları ben sonra söyleyeyim. Evin içinde konuları. Ya ben DJ erkek istemiyorum. Yani seni çok sevdim ama DJ olsun istemiyordum ben. Bir kere ailem ne der ana DJ bir erkek?
Başlıyoruz. Hepinize bol şans. Kerem Alp Aslan. Bir cümlelik ya birkaç cümleyle kendini ifade et. Hemen süreyi başlat.
Ben Kerem Alp Aslan.
Benim aslan, aslanın eşi aslan olmalıdır. Bitti.
Mankenlik şu anda hobi olarak oyunculukla beraber devam etmekte.
Kızın gözleri çok ketum.
Yani sanayi tipi mankeniyim diyebilirim. Öyle tanımlıyorum kendimi.
Ya bir ödülün var.
Sanayi tipi mankeni doğru. 3 dakikam başladı.
Kendini yüzde kaç seviyorsun?
İlk soru geldi amına koyayım. <laughs> Hadi buyur bismillah. Kendini yüzde kaç seviyorsun? Bir kalem kağıt getirebilir misin rica edeceğim. Bir hesaplamadım çünkü bu zamana kadar. İlk defa bu soru burada denk geldi. Bir hesap kitap yapayım sana tam yüzde vereyim ben.
Burcun ne?
Burcum. Tahmin edebilir misin?
Yengeç mi?
Oğlak burcuyum. Oğlak burcuyum.
Tamam gidebilirsin.
Aslan
Eve git. Geri dön eve hadi.
Soyadım bu arada. Aslanın dişisi de aslandır. Buraya da dişi aslanı.
Dedim bunu diyecek dedim ama. Bunu diyecek dedim. Bunu dedim.
Arı okumuş herif ya.
Geç kaldı.
Bunu çok geç bile söyledi bunu. Geç bile dedi yani bunu.
Aradığın kadın kızlar evinde dominant mı olmalı?
Kızlar yerine göre ama genel olarak sorarsak dominant olmamalı.
Yani evin hürremi mi olmalı diyor.
Hayır, hayır. Bu evde.
Hı hı.
Sen orayı yönetirken o burayı mı yönetir?
O zaten ikimiz birleştirmen sensin. Bizim evimizin şeyi sensin. Aslanı sensin. Senin yanında ses çıkartamayız zaten. Ama sen yokken hani sadece kızların evinde aslanın eşi aslan olur ya. Biz de burada aslanlık yapalım mı diye soruyor. Ona göre davranacak.
Ben güvenilir miyim diye mi sordunuz?
Hı hı.
Güvenilirim. İlişkide sadığımdır bu arada.
Değilim mi diyecek ya?
İlişkide sadığımdır. Diğer alanlarda sadık değil misindir? Yani anlayamadım o ilişkide sadığımdırın özelliklerini. İlişkide sadığımdır ama ticarette adamın anasını sikerim mi yani? Ne ya amına koyayım? Benle ticaret yapılmaz mı yani? İlişki mi sadece? Olayı anlayamıyorum. Genel olarak bir insan sadıktır ya da değildir midir?
Ayla soru sormak istiyorsun galiba.
Yok onaylıyorum deyince onaylıyorum dedim.
Direkt evlenmek istiyor Ayla.
Ayağa kalkmanı rica etsem?
Ayağa kalkmanı rica etsem. Ama yani Öykü Hanım böyle ayağa ben kalk... Şu an böyle bir şey konuşulmadı yani ben.
Kanka bu tuzak soru.
Hayır diyebilirim.
Ben sana şöyle uzanmanı rica etsem. Öyle bir şey rica edebilir miyim abi?
Tabii ki.
Tuzak soru bu. Alfalık gidiyor.
Köle pazarı mı burası?
Geçmiş olsun gitti.
Hata.
Nasıl?
Ayla çengel atıyor çocuğa şu anda Ayla. Dostum Kerem sakın kanma bunlara. Ayla şu an seni kapatmaya çalışıyor, haberin olsun. Seni kapatması yapabilir Ayla bu kızlar. Sen gidince Kerem'e kimse karışmasın, o benim artık diyecek birazdan. Daha 10 saniye konuştunuz konuşmadınız daha senin seçme şansın. Ana aslandın. Senin seçme şansını şu an Ayla senin elinden alacak sen evden gittiğin anda. Çengel iğneyi boynundan geçireverecek senin birazdan.
Çok iyi. Boyu boyuna.
Bak birazdan sen gidince ne diyecek? Kanka o kadar poz verdik yan yana amına koyayım. Yani artık enişteniz ona da yürümezsiniz herhalde diyecek birazdan.
Cidden modelsin.
Hanımefendi manken gibi olduğu için yanımda.
Oo.
Tamam ya.
Ha, bitti olay bitti.
Yedi oltayı yedi.
Tamam. Kurgu bir.
Lan 15 saniye kalan niye? Biraz dişini sıksan son 15 saniye kalmıştı.
Biz orayı...
Sonra Öykü Hanım sorsun.
Musun gerçekten?
Güveniyorum.
Ablacığım sen çok yani yeryüzünün üstüne sorular soruyorsun ya.
Aşka güveniyor musun?
Aşka güveniyor musunu ben anlayamıyorum mesela. Bu sorunun anlamını bende yok mesela. Aşka güveniyor musun? Mesela.
Evet desen ne olacak? Hayır desen ne olacak?
İnanıyor musun?
Aşka güvenmek ne demek amına koyayım? Orayı anlayamadım yani tam olarak. Kimin aşkına güveniyor musun?
Yanlış sormuş olabilir ya heyecandan.
Yok abi direkt bunu soruyor. Aşka güveniyor musun mesela diyor. Merak ediyor yani. De bu çocuk buna burada hayır güvenmiyorum demez işte, öyle bir sıkıntı var.
O da güveniyorum dedi.
<laughs> Ne diyecek abi zaten aşka güveniyorum. Oradan da eve bağlayacaklar.
Hayır, Belki...
Aşkın gücü diyecekler. Yalnızlığa inanıyor musun? <laughs> Chatten geldi bu da. Yalnızlığa inanıyorum ya ben galiba. Bilmiyorum galiba ben böyle bir insanım. <laughs> Kendini o an analiz edenlerden çok korkuyorum.
Gerçekten.
O tarz insanlardan uzak durun.
Bitti.
<laughs> Timuçin abi demiş ki Öykü'ye yürüyeceğim yakında sunamayacak demiş. Doğru mu Bilge abi bu? Abi bir şey söyleyeceğim sana objektif.
Buyur kardeş.
Ya Öykü Serter'in hala bu programı sunması.
Ben yazdım sen onu görmedin ama yani abi yakın çekimden abi yani çok kötü değil mi abi ya? Hem giydiği elbise hem her taraftan et fışkırmış. Yani güzel olacağım diye güzel.
abi, Abi bak ekstra kuruluyorsun.
Abi Kurulayım?
saçına ne diyor?
Abi işte yani böyle bir modelin yani bence daha iyi bakması lazım kendine. Sonuçta programcısın abi sen yani bir spora git falan amına koyayım. Ne bu her taraftan et fışkırmış.
Abi ne diyorsun?
Ya Ercan manitan mı amına koyayım? Sen mi yürüyorsun? Hayırdır amına koyayım? Anlamadım ben.
abi Sakin. Hayır manitan
<laughs> Spora git amına koyayım.
Öyküye mi yürüyorsun? Anlamadım ki. Niye öyküyü bu kadar koruyorsun abi? Ben gerçekleri konuşan bir adamım.
Abi ne koruması? Korunmaya ihtiyacın var sence? Yapma gözünü seveyim.
Abi baksana gözünü seveyim yani. Kemikleri çıkmış yani ama gerisi aşağısı patates yani. Bu kadar para kazanıyorsunuz bir amına koyayım spora gidin bir şey yapın. Pilates yap, bir yoga yap amına koyayım. Çok kötü abi vallahi çok kötü yani. Ben program sunsam böyle çıkmam programa yani.
Ya kralıyım ben, sen sakin ol diye yapıyorum. Sen niye
Yok, bu kadar baba yok.
Sakin ol abi, dava yedik.
Yok. Yok yok bu kadar ya Öykü. Bu abi bizim hakkımız yani. Sonuçta televizyonda laps diye Yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Öykü Hanım'ın bugünkü kıyafeti birazcık hoşuna gitmemiş olabilir. Genel olarak fizik olarak iyi yani.